Bu ıslıklanma aslında neydi biliyor musunuz? Performansının düşmesinin yanı sıra bak o kadar gittin, ekran kararttın, trip attın, üstüne bir de gittim 5 milyon euroyu aldım, bu rest çekerek 5 milyon euroluk sözleşme aldım vesaire ıslıklanmasıydı o. Ve tamamen bu yanlış algıların eseri. 13 Ağustos 2025 tarihinde bir özel haber verdim. Dedim ki Barış Alper Yılmaz cephesi ile Başkan Dursun Özbek arasında dün akşam bir toplantı gerçekleştirildi. Başkan Özbek, Barış'ın bu sene ayrılmasına razı olmadıklarını, oyuncunun herhangi bir alternatifinin bulunmadığını, taraftarın da bu ayrılığa kesinlikle karşı olduğunu ve gelecek sezon bu transfere izin verebileceklerini Barış cephesine iletti. Ayrıca Özbek, Suudi Arabistan'dan gelen maaş teklifinin kafa karıştırmaması adına yıldız futbolcunun yıllık maaşına artış, Şampiyonlar Ligi'nde tur bonusları ve şampiyonluk bonusu da önerdi. Başkan ne kadar akıllı adammış, biliyor neler yaşanacağını. Önden bunun önlemini almış. Peki sonra neler yaşandı? Antrenman olayları da patlamadan önce Başkan İsviçre'deyken, bakın burayı tekrar altını çiziyorum. Başkan İsviçre'deyken Barış Alper cephesi Galatasaray tarafıyla bir görüşme gerçekleştirdi. Ve dendi ki bakın 35-40 teklif getir dediniz. Getirdik. Tamam gitme kal. Maaşına bonusları verelim. İşte zam yapalım vesaire dediniz. Okey. 10 gündür hareket yok. Transfer döneminin sonları geliyor. Biz gidecek miyiz, kalacak mıyız? Sorusu soruldu. Ve bunun üzerine Galatasaray tarafından gelen yanıt, Galatasaray yöneticisinden gelen yanıt, ya ne zamı, size daha yeni zam yaptık. Zam falan yok, hani diğer yerlere de yapmamız gerekir o zaman şeklinde olunca burada Barış da kırıldı. Karanlık ekran, o siyah ekran bu yüzden geldi. Bu görüşmede bu siyah ekran atıldıktan sonra, artık bu reaksiyon alındıktan sonra direkt olarak bağlar kopma noktasına geldi. Ertesi gün bu olay başkanın kulağına gitti. Başkan şunu söyledi: çocuğa ne istiyorsa verin. Ancak güven kırıldığı için şöyle bir şey oluştu Barış tarafında. Bu olayı ilk defa anlatıyorum bu kısmı size. Hani sürekli oyalanıyoruz biz. Hep işte bir sözler veriliyor, tutulmuyor. Sürekli oyalanıyoruz. Üstüne işte o Galatasaray yöneticisinin verdiği reaksiyon vesaire derken bu kırılma yaşandı. İşin finaline geliyorum. Şu an insanlara göre görünen işte Barış triplendi. 5 milyon euro vermiyorsanız gidiyorum dedi. Suudi Arabistan'a kaçmak istedi. Sonunda parayı aldı. Asıl burada olay nedir biliyor musunuz? Tüm sürecin size aktarılan, burada taraftarlara söylüyorum, size aktarılanla o kadar alakasız olması ki taraftarlar dolduruldu, dolduruldu, dolduruldu. Taraftar da sonunda baktı Barış'ın performansı kötü. Kardeşim 5 alıyorsan, trip attıysan, 5 aldıysan o zaman da ıslıklanırsın da getirdi. Burada taraftar suçlu değil. Burada bu süreci yalan yanlış hikayelerle Barış'ı taraftarın önüne atanlar ve doğru haberleri paylaşmak yerine sürekli hit getirecek haberleri paylaşıp gündeme getirenler suçlu. Bunu net bir şekilde de söylüyorum yani.